Manisa Köprübaşı çilek üreticilerinden namı değer Pullukçu Ali Kahraman, aynı zamanda çiftçilik de yapmaktayım. yirmi dört yıl oldu, doksan dokuzdan beri çilek üreticiliği yapıyorum. Bu işe beş yüz metreyle başladık. otuz dönüme kadar çıktım ama şu anda iklim değişikliğinden dolayı çiftçilere vermiş olduğu zarardan dolayı kazanamaya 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 dört beş dönüme kadar düştük. İklim değişikliği, yağışların az olmasından dolayı çileklerimizin verimi düştü. Zeytinlerimiz bu sene çok kötü. İşte yağ oranları düşük, buruşuk, sulama sıkıntısı olanların zeytinleri nohut büyüklüğünde, mercimek tanesi büyüklüğünde, artık içinde yağ da yok. Zeytin üreticisi kuraklıktan dolayı perişan durumda. İşte çilek üreticileri dersen ona keza. Gördüğünüz bostan tarlaları susuzluktan kurudu. Biber ektik, biberlerimiz tarlada kaldı. Hasatını yapamadık. Artık bir de üstte buna İşte girdi maliyetleri, doğa şartları olduğu gibi girdi maliyetleri yüksek olduğu için e, üretici bir sene öncesi on liraya sattığı bir ürünü ertesi yıl beş liraya satıyor. Örneğin biz bir yıl öncesi bin liraya aldığımız yirmi beş kiloluk bir gübreyi bin liraya aldığımız bu sene üç bin liraya, ama bir yıl öncesi otuz liraya sattığımız çileği aynı yine tekrar otuz liraya satıyoruz. Yani çiftçi bu perişan olmuş durumda. Bu seneki hele bu kuraklıktan dolayı. Bir de bölgemizde artizyen sularının kazılması, kuyuların kazılmasının ruhsatı da verilmiyor artık. Devlet damlama sistemine geçilmesini istiyor. Artı bir de kuyuların ruhsatları Köprübaşı bölgesinde bazı bölgelerde şey oldu. İptal edildi, kuyu kazılmıyor. Bu çiftçi nasıl su kazacak da sulu tarıma geçecek? Yani bir de o madalyonun öbür tarafı var ya. Bir de böyle bir şey, bir şey var yani. Benim söyleyeceklerim bunlar.
Yıllarca uğraştığımız tarımla artık yapamaz olduk. Tarım bitti yani. Yaptığımız tarımı hep suyla yapıyorduk biz. Su imkanlarımız boldu, vardı. Şu an su bitti, su bitti, her şey bitti. Yani şu yaprak görüyorsunuz kurudu. Bu mevsimde bunlar daha canlı bir halde oluyordu su varken. Şu an hiçbir şey eskisi gibi değil. Yeraltı suları yıllar geçti daha kötü oluyor yani. Vardı suyumuz, bu tarla su varken daha yemyeşildi böyle. O kadar bir görseniz, bir de şimdi bakın işler acısı. Bunun sonu nere varır, nereye gider bilemiyorum. Hiçbir şekilde cebimize bir miktar para koyamıyoruz. Yıllardır çilek yaptık. Su, sulu oluyor biliyorsunuz çilek. Yapanlar bilir. E, şu an suyumuz olmadığından çilekle uğraşamıyoruz da. Bir bağ yapıyoruz. Bağda bu sene bir salkım üzüm alamadık susuzluktan dolayı. Yani hep zarar, hep zarar. Ne olur ne kalır bilmiyorum. Herhalde böyle giderse söküp atacağız. Kuru tarımla ne yetişir burada onu da bilmiyoruz. Tahıla mı yöneleceğiz? O da para yapmıyor. Yetkililerden artık bize nasıl bir destek verirler, nasıl yardımcı olurlar bilemiyorum. Yani insanlar tarımla uğraşırken, severek yaparken şimdi köyden büyük şehirlere göç başladı. Neden? Kazandırmıyor çünkü tarım. Susuz tarım hiçbir şey getirisi yok bize karşı. Köprübaşı'nda yaşıyorum dedim ya, buradan Bütün gençler büyük şehirlere gitti. Sigortalı iş aramaya başladılar. Neden? Çünkü buranın bir kazancı kalmadı bize. Hani bu bizim ekmek kapımız diyoruz ama ekmek kazanmayınca insanlar ne yapacaklar? Farklı uğraşa, farklı alanlara yönelecekler. Durum bu.